Merhaba, ben May Tohum'dan Mustafa Çiçek. Şu anda Manisa'nın Salihli ilçesinde Eldirek köyünde bulunan Özlem Tarım'ın arazisindeyiz. Özlem Tarım silajlık mısır ekilişi için kendi hayvanlarına silajlık mısır eken bir firma. Ve şu anda Yahya Demir'le birlikteyiz. Kendisi Ziraat Yüksek Mühendisi ve tarlalarla kendisi ilgileniyor. Tarladaki çeşidimiz yetmiş iki May seksen, on iki Nisan tarihinde ekildi. Yahya Bey, isterseniz siz de tanımış olalım. Biraz da siz açıklar mısınız? Ne oldu, ne bitti, neden, ne görüyorsunuz şu anda tarlada?
Evet.
Diğer çeşitlere göre farkımız ne? O konuda biraz bahseder misiniz bize?
Evet Mustafa Bey, öncelikle tekrar hoş geldiniz arazimize. Zaten özellikleri siz söylediniz. Başta söylenmesi gereken şeyleri. on iki Nisan'da ekimimizi gerçekleştirdik. yetmiş iki May seksen çeşidiyle. Gördüğünüz gibi biz elliye doksan ekim yapıyoruz. Bu şekilde sulamanın ve havalandırmanın daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Baktığımızda gelişime çeşitten çok memnunuz. Herhangi bir, bir besin elementi eksikliği ya da herhangi bir sorunla karşılaşmadık şimdiye kadar. Sizin de gördüğünüz gibi mısırın boyu da şu an bu şekilde. E, tabii şu an V on döneminde ilerleyen süreçte e, püskül ve tane oluşumunu gözlemleyeceğiz. Ama şu ana kadar izle, izlediğimiz ve gözlemlediğimiz gayet çeşitten memnunuz yani.
Teşekkür ederiz Yahya Bey. İlerleyen süreçlerde tekrardan sizlerle beraber tarlada bir röportaj yaparız. Teşekkür ediyoruz tekrardan. İyi bir iyi bir iyi bir hasat diliyorum sizlere.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.